Ramazan ayının vazgeçilmez tatlısı. Güllaçımız tezgahlarda yerini aldı. Sütümüz manda sütü, cevizimiz köy cevizi. Yufka çok önemli. Her yufkayla olan bir tatlı değil. Bu yufkamız biraz daha özeldir. Güllaçın hazırlanması yaklaşık 2 saat. Sofralara hazır olması 4 saati buluyor. Manda sütümüzü ocağa koyduktan sonra şeker ilave yapıyoruz. Kaynadıktan sonra süt 15 dakika beklemesi gerekiyor. Serçe parmağımızı yakacak şekilde olacak. Sonra biz bunu her katına ıslatıp ve üzerine dökerek yapıyoruz. Arasına arzu eden fındık, fıstık, ceviz kullanabilir. Üzerine en güzel meyve olan çilek ve vazgeçilmezimiz Antep fıstığı olmazsa olmazlarımızdandır. İsteyen, arzu eden elma koyabilir, portakal koyabilir, vişne koyabilir, kivi koyabilir. Herkesin arzusuna göre. Ramazan özel bir tatlı. Neden tatlı? Sütlü olduğu için çok hafif, çok güzel. Lezzeti ve kıvamı iyi olduğu zaman Herkesin hayır diyemeyeceği bir tatlıdır bu. Zararı yoktur, faydası çoktur. Ramazan'dan malum insanlar oruçlu oldu. Kan şekeri düştüğü için iftardan sonra tercih edilen en hafif tatlı güllaç olduğu için insanlar bunu çok tercih ediyor.